Hepinize merhaba. Bugün çok tavsiye üzerine İzmit'in meşhur santral bayırında bu bir sıfır atmosferik Ibiza'ya yokuş testi yapacağım. Bir sürü yokuş testi çektim. Bu çok istendi İzmitliler tarafından, o yüzden bunu da çekmeye karar verdim. Ben buraya şahsen ölüm yokuşu adını veriyorum çünkü çok kişi vefat etti bu yokuşu inerken. Yokuş dik, yüksek, ağır vasıtaların girmesi yasaklanmış bir yokuş. İzmitliler zaten biliyor. Ben önce yokuşu ineceğim. Göreceksiniz dikliğini siz de. Hani bayağı şehrin dibine doğru bakıyor o yokuş. Bu şekilde içerikler çekmeye devam edeceğim. Her zaman abone olursanız bana destek olursunuz. Çünkü araba bulamıyorum. Gerçekten araba bulamıyorum. Çok küçük bir kanal olduğum için. Videoyu uzun tutmak istemiyorum. Şimdi videoya geçelim. Şöyle yokuş şuradan aşağı inen kısım. Burası değil. Şu an oraya gidiyorum. Klimayı yirmi iki buçuğa ayarladım. Otomatik modda şu an. Bu da on yıl süren kırmızı ışık. Gözüktüğü gibi ağır vasıtalar giremez. Buradan sonra başlıyor asıl olay. İleride çok güzel belli oluyor. Şu tabelayı gözüküyordur umarım. Dikkat ağır vasıtalar giremez tabelasını. Eğimin oranı şöyle yüzde on sekiz. Çıktığın vitesle in uyarısı da var. Şöyle şehir çok güzel gözüküyor. Evet, şu burası en dik kısımlarından birisi. Bakın yani kesiciye girecek biraz daha zorlarsam. Daha hızlanmayayım. Şöyle şehri görüşünden belli dikliği. Şurada bir viraj var. Şu virajda çok kişi kaza yaptığını ben haberlerde hep okuyordum. Şu binaya uçan da çok kişi oldu. Hatta binanın kolunu çatlak belki oraya çarptılar. Şimdi yokuş bu şekilde. Şimdi ileriden döneceğim. Bakalım performans nasılmış. Klima açıkken belirtiyorum. Klima gerçekten fark edilir bir hissiyat yaratıyor bu arabada. Hani şey değil işte yeni nesil motorlarda klima yanı. Ben anlıyorum. Herkes anlamayabilir ama ben o farkı anlıyorum. Araba satılık değildir. Arabayı satmayacağım. Plex'te kırk bir E G yüz dokuzdur. Sahibinden de görürsünüz. O zaman söversiniz. Ama görmeyeceksiniz hiçbir zaman. Kafanız rahat olabilir. Videoya devam. Yokuş bu şekilde gözüküyor. Göstermeye çalışıyorum. Aranızda İzmitli varsa yorumlarda açıklayabilir benim yerime bu yokuşun dikliğini. Şimdi yokuşa başlıyoruz. Şöyle klima açık. Trafik de var. Abi dayı ne yapıyorsun ya? Herkes birbirinin önüne kırıyor. Bu nasıl bir yer yani? Evet, şunu mesela sola, şu an çıkmasına çıkıyorum ama daha hızlanmam lazım. Önümdekiler gitmiyor. Çok yavaşlattım mesela. Biri atmam gerekiyor.
Şimdi sorun yok. Bakın şu an çıkmada bir problem görünmüyor. Burası en dik kısımlarından bir tanesi. O yüzden şöyle klimayı en soğuğa getirdim. Klima en soğukta. Hadi arka rezistansı da açalım. O da ekstra güç çalıyor. altmışa çıktım. Önümde insanlar var. Gördüğünüz gibi bir sorun yaşamıyorum. Doğru viteste çıktım. Şimdi üçe at diyor ama üçe atınca bayılacağını ben biliyorum. Kendim biliyorum. üçe attım mesela. Ha, çıkmıyor yani. Bu üçe at diyor araba ama üçe atınca çıkmıyor. üçe atmayacaksın. Mesela şu an hiçbir problem yok. Şimdi klimayı kapatalım. Çok ses gidiyor. Şurada bir yokuş daha var. Orada da göreceksiniz. Herkes de dip dibe gidiyor birbirine. Şu yokuşun kenarında durabilirsem durayım mı? Hatta bir kalkış yapalım. Eğer fikirleriniz varsa yorumlarda belirterek bana video fikri sunabilirsiniz. Bilerek yokuş kalkış kendi salınca kalkacağım. üç saniye tutuyor. bir, iki, üç. Üçüncü saniyede bırakıyor. Ben üçüncü saniyede kaldıracağım. bir, iki, üç. Yani gayet güzel. Arabada bir kişiyim şu an ama bir kişiyken gerçekten hani güzel de gidiyor. beş kişiyken biraz daha hantal ama gene çıkıyor. Ben beş kişi çıktım bu yokuşu başkalarıyla. Daha öncesinde. İlk defa videosunu çekiyorum. Şu an beş kişi çekebilme ihtimalim yoktu. beş kişi de çıkıyor. Ha bu kadar atik olmuyor ama. Orası o ayrı. Bu kadar atik olmuyor. Ama yokuşta kalmıyorsun yani. Yokuşta daha kaldığım bir, bir... Ben sadece bir arabayla bu kadar video çekmeye çalışıyorum. İleride büyürsem bu imkanlarım artacak. Bu da sizin sayenizde olabilir. Abone olursanız, beğenirseniz, bu videolara yorum yaparsanız kanalın gelişme ihtimali artacak ve daha güzel videolar çekmeye çalışacağım. Benim bir arabam, bir kameram var. Yani sizin desteğinizle bunlar gelişecek inşallah ileride. Ben çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Abone olan insanlara da çok teşekkür ediyorum. Sizler sayesinde bu kanal hayatta kalacak. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.